Adım 1. İlk olarak siteye direkt başlamıyorum. Önce Canva'da bir tasarım yapıyorum. Daha doğrusu bir taslak çıkartıyorum. Daha sonra da bunu müşterinin onayına sunuyorum. Müşteri zaten onay sürecine geçti. İşin %50'sini burada tamamlamış oluyorum. Adım 2. Oluşturulan taslak onay sürecinden geçtiyse taslaktaki görsellerimi ve metinlerimi Wix Studio sitesine aktarıyorum. Daha sonra sitede tüm cihazlardan ve tüm ekranlardan uyumlu olmasını, animasyonları ve en önemlisi de SEO uyumlu olması için çalışmalar yapıyorum. Resim altyazıları, sayfa içerikleri, sayfa SEO'su gibi konuları geçtikten sonra sitenin zaten çoğunluğunu da tamamlamış oluyorum. Bundan sonrası sadece küçük detaylar ve animasyonlar kalıyor. Ve adım 3. Tasarım bittiğinde hemen canlı yayına geçmiyorum. Önce sitenin de bu tasarlanmış halini müşteriye sunuyorum ve beraber test yapıyoruz. Bu testler sonucunda site uygunsa zaten canlı yayını da almaya hazırdır. Adım 5. Siteyi canlı yayına aldıktan sonra hemen bırakmıyorum. Yaklaşık 1-2 hafta boyunca da genel kontroller yapmaya devam ediyorum. Böylece yapmış olduğum eksiklikler varsa da bunları düzeltiyorum veya yeni gelen talepler doğrultusunda bazı ekleme veya çıkarmalar yapabilirim. Ancak şunu unutma, web sitesi tek başına bir vitrin değil, aynı zamanda markanın dijital kimliği. Eğer gerçekten etkileyici ve en önemlisi de işe yarayan bir site istiyorsan burada yapay zekaya değil kendine güvenmelisin. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde Canva'dan siteyi nasıl Wix Studio'ya aktarıyorum, bundan bahsedeceğim. Diğer kaçırdığım bölümler için profilimi takip edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.